Sevgili öğrenciler, sayın veliler, herkese iyi akşamlar dilerim. Çayırova İsabet Okulları yedinci sınıf bilgi yarışmasına hoş geldiniz. Elimizdeki telefondan Kahoot sitesine girelim. Elimizdeki telefondan Kahoot sitesine girelim. Oyun kodumuz burada veriliyor gördüğünüz gibi. Lütfen kendimizin kendi isimlerimizi kullanalım. Sizin kim olduğunuzu tanımak, bilmemiz lazım. Mesela atıyorum böyle reklam kokan bir şey. Ne bileyim L C Waikiki, ne bileyim işte Yıldız Ahmet. Yani bu kim olduğunu bilmemiz lazım. Yani podyuma çıktığın zaman birinci, üçüncü, beşinci. Evet, Kemal Faruk, Ömer Faruk Yıldız, Zeynep Aktürk, Beren Nehir Altay, Zeynep Beyza, Sude, Refika, Muhammed Ali, Hasan, Ahmet Arif, Talha, Amine Ceren, Muhammed Yusuf, Furkan Demir, Yaren, Harun Yahya, Ahmet Berk, Kaan, Katı, Ensar, Ahmet Eymen Tekirdağ, Zümra, Metehan Çakır, Yusuf Aydoğdu. Hepinize gönülden başarılar dilerim. Yarışmamı başlatıyorum. Sanırım e, saat sekizden beri zaten bekliyorsunuz büyük bir heyecanla. Buyurunuz sevgili öğrenciler. Nazlı Duru da geldi. Sonradan katılanlar da tabii ki yarışmamızda rol alabiliyorlar. Evet, seslerimizi de kıstık. Uzaya çıkmak isteyen Ahmet Arif hangi aracı? Evet, yirmi beş öğrencimizin, yirmi altı öğrencimizin maalesef sadece bir tanesi yanlış bastı. Heyecandan olabilir, parmağı yanlış yere basmış olabilir. Tabii ki uzay mekiği ile uzaya çıkarsınız. Furkan Demir birinci, Katı ikinci. Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadım. Ensar üçüncü, Tekirdağ ve Ahmet Berk sıralamada yerlerini aldılar. Soru iki. Mitoz bölünme evrelerinin hangisi doğru sıralanmadır? Hangisinde doğru sıralanmıştır? Mitoz bölünme evreleri. Evet sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler. Erhan Hocam da yurtta. Erhan Hocam'ı da selamlıyorum. Konuşma yapmak isterseniz hocam mikrofonu açabilirim. Tık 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 tık. İki kişiyi bekliyoruz. yirmi altı kişi yarışıyor normalde. Evet. on sekiz öğrencimiz doğru bildi. Ee, maalesef <laughs> mitoz bölünmenin evrelerini bilmediğim için soruyu açıklayamayacağım. Geçiyoruz. Mutlaka bir zamanlar öğrenmişimdir. Hangisinde iş yapılmıştır? İş hangisinde vardır?
Erhan Hocam. Sesinizi açtım.
Tamam, yarışma sonra konuşuruz.
Tamam hocam, yarışma sonunda dileklerinizi alacağım. Evet sevgili öğrenciler, öğrencilerimizin birçoğu yine yalnız üç diyerek, yalnız üçte kuvvet hareket yönü iş yapılmıştır diyerek soruyu bildiler. beş kişi nedense bir ve üç diyerek biri de iş tanımına soktular ama herhalde fen bilgisi öğretmenimiz de bu soruyu daha sonra derslerinde detaylı bir şekilde çözecektir. Sorumuzun cevabı nedir? Matematik öğretmenimizin hazırladığı sorulardır. Gördüğünüz gibi belli bir mantık içerisinde. Evet, ben buldum mesela. Öğrencilerimizin çoğu bulamadı bu soruyu. Evet. Maalesef. Matematik öğretmenimiz size detaylı bir şekilde anlatacaktır. Beşinci sorudan sonra bir podyum. Bakalım kim, nedir, nerededir? Sorumuzun cevabı nedir? Örüntünün N adımına karşılık gelen ifade hangisidir? Beşinci sorudayız. Evet. Cevabımız C şıkkıymış. Yine Tuncay Hocam bunu dersinde uzun uzun açıklar. Arkadaşlar beşinci soruyu bitirdik ve podyumda şaşırtıcı, şaşırtan bir tablo yok. Normal. Ama kızlarımızın da yukarıda olmasını isterdim. Niye normal diyorum? Çünkü Furkan Demir, Ömer Faruk Katı, Metehan Çakır, bu arkadaşlar nedense Allah iştah vermiş. Maşallah. Allah tamamını erdirsin diyelim inşallah. Kızlarımızı da bekliyorum bu podyuma en kısa zamanda.
Evet. Okuyayım, hata olmasın. Bir sayının çarpanı o sayının aynı zamanda bir bölenidir. Sayının kendisi dışındaki bütün çarpanları birer bütün çarpanları birer öz çarpan denir. Pozitif bölenlerin toplamı kendisine eşit olan sayılara denilir. Evet sevgili öğrenciler. Mesele şurada. Kendisi hariç bütün pozitif bölenlerinin toplamı kendisine eşit olan sayılar. altı eşittir bir artı iki artı üç. Kendisi hariç. Bu sayılar ne denilir? Tanım olduğu için mükemmel sayılar, evet. Bunu ben hatırlıyorum. Tanım olduğu için daha çok akılda kalır. Diğer şıklar zaten çok elemesi kolay şıklardı. Evet, aktüel güncel bilgi soruları. Evet. Trabzon solumuzda kalacak. Böyle giderken Trabzon üstte kalacak. Yani biz alttan gidiyoruz. Karadeniz haritasına göre. Nereden nereye giderken? Erzurum'dan Sinop'a, bilmem şöyle, Adana'dan Giresun'a, böyle böyle. Türkiye haritasını düşünün. Trabzon solumuzda kalacak. Bu soru okulumuzun müdürü Sayın Mustafa Yerli hocamıza ait. Türkiye'nin birçok yerinde hizmet vermiş kendisi. Ocak ayı da yarı oldu. Önümde kış, üstümde Waikiki diyeceğim ama kış da nerede o eski kışlar? Keşke kar olsa. Keşke yuvarlanıp oynasak içinde. Tabii ki Kastamonu'dan Kars'a giderken, Erzurum'dan Sinop'a giderken Trabzon sağımızda kalır. Adana'dan Giresun'a giderken yine sağımızda kalır. Mardin'den Urfa'ya giderken Trabzon çok yukarıda yine sağımızda kalır. Evet, devam edelim. Beren Nehir Altay birinci oldu. Çok güzel. Biraz hızlı geçmeseydim iyi olurdu. Evet. Kişi eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Evet. Konsantrenizi bozmayayım. Aklıma güzel bir şarkı geldi. Türkü daha doğrusu. Çizgi film. Benim adım Yade. Yade, Yade. Evet. Hangisi yanlıştır? Yanlışı bulacağız. Yanlışı bulacağız. Bir kişiyi bekliyoruz. yirmi altı kişi yarışıyor.
Sevgili öğrenciler, iyi dersler. Başarılar dilerim. Evet, Mehmet Akif Ersoy, Cihan Yuma yanlış, diğerleri doğru. Devam ediyoruz. Öğrencilerimizin çoğu bildi. Yine Beren Nehir Altay birinciliğini kimseye bırakmadı. Müberra hocamın tatlı kızı. Ender Bey'in de tatlı kızı aynı zamanda tabii ki. Evet. Doğu Akdeniz sularındaki haklarını korumak için hangi devletle anlaşma yapmıştır? Doğu Akdeniz. Önemli bak. Doğu Akdeniz. Evet. Libya ile anlaşma yapmış. Devam ediyorum. Beren Nehir Altay birinci. Ömer Faruk Katı, Metehan Çakır ve Furkan Demir ve Ahmet Arif Gültekin devamında. Hadi bakalım. Beren Nehir bir soru fark atmış arkadaşlarına. Hangi anlatım tekniği kullanılmıştır? Türkçe dersimiz. Bir kişi bekliyoruz. Evet sevgili öğrenciler. Yarışmamız yarısına ulaştı. Evet, betimleme bu da. Devam edelim. Beren Nehir bırakmadı birinciliği kimseye. Kolay bir soru. Rivayet bileşik birleşik zaman ikinci tekil kişi. Önce ikinci tekil kişiyi bul. Sonra rivayet birleşik zaman. Kolay bir soru. Çabuk yapacaksın biliyorum.
Uğur Hocam bu soruyu otuz saniye vermişti benim için. Ama ben unutmuşum. otuz saniyede kapatacağım. Kapatacağım. Evet, kapatacağım. Son on saniye. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Evet. Okumuşmuşsun. Zaten iki tane ikinci tekil şahıs var. Kırmızı ve mavi. on ikinci soru. Hangi fiil anlam olarak diğerlerinden farklıdır? Bu soruya da otuz saniye vermişti Uğur Hocam. Evet sevgili öğrenciler. Son on saniye. Evet, gülmek. Diğerlerinde hal değişimi var. Bunda hal değişimi yok. Devam. Beren Nehir bırakmadı kimseye birinciliği. Değerler eğitimi. Evet. Yine otuz saniye vermişti buna. Hocamız. Köksal hocam. Evet sevgili öğrenciler. Evet. Yeterli. Kapatıyorum. Muhammedül Emin. Bakın dürüst ve güvenilir. Emin. Beren Nehir. dokuz soru peş peşe yanıyor. Bak görüyorsunuz. Birinci hala Kur'an-ı Kerim'de yer alan konulardan birisi değildir. Yani hangisini anlatmaz? Sevgili öğrenciler, iyi dersler. Yine Köksal Hocam bu soru için otuz saniye vermişti. Ben teknolojik aksaklık olur diye tedbiren bir dakika yaptım. Bunu sahabe hayatını anlatmıyormuş. Buyurunuz. on beşinci sorudayım. Evet. Hac ve kurban ibadeti hangi ayda yapılır? Şuradaki D'yi görmeyin lütfen.
A, B, C, D. Renk olarak basıyoruz zaten. A, B, C de çok önemli değil. Evet, Zilhicce ayında kolay bir soruydu. on altıncı sorudayım. İngilizce sorularımız. Meryem Hocam elinize sağlık. Evet, I have a new classmate. His name is Rob. Ne sormuş? Ne cevap verilmiş? Yine otuz saniyelik bir soru. Evet sevgili öğrenciler. Son on saniye kapatacağım. Evet. Dış görünüş look like. Bravo. Öğrencilerimizin çoğunluğu soruyu tam ve doğru bildiler. Hangisi doğrudur? Anlam olarak bakıyoruz. Bir dakikalık sorudur bu. Evet. Hemen bitirdiniz. Çok iyi. İki öğrenci kaldı. Süper. Zaten bu olumlu. Diğerleri aşırı avlanmak, aşırı öldürmek, korumamalıyız gibi. Evet, Katı şu anda birinci, Beren Nehir ikinci, Ensar üç, Muhammed Yusuf geldi podyuma, çok iyi. Ömer Faruk Yıldız beşinciliğe yükseldi. Son üç sorudayım. Evet. Nerede görsem tanırım. Marie Curie, Polonyalı bilim adamı, bilim insanı. Evet, iki Nobel ödülü alan üniversitedeki ilk kadın profesör. Polyaktır kendisi, Polonyalı. Ve bulduğu madde polonyum isminde. Siz de bir buluş yaparsanız isminiz orada yaşar. Örnek veriyorum. William Röntgen. Adamın soyadı Röntgen. Evet, kimdi? Şuydu diye cevap verilmiş. on dokuzuncu sorudayım. Avrupa'da edebiyat, bilim ve güzel sanatlar alanında meydana gelen gelişmelere ne denilir? Kavimler göçü, WhatsApp'tan Telegram'a geçiş. Hadi bakalım.
Evet. Martin Luther King hocam. Çok güzel bir seçenek. Rönesans tabii ki. Devam ediyorum. Katı birinciliği kimseye bırakmadı henüz. Firdevs'in güzel, yakışıklı kardeşi. Firdevs bizim mezunumuz. Yücel Boru'da okuyor kendisi. İnşallah sizlere de nasip olur sevgili öğrenciler seneye. Bazı fikirlerin, haberlerin ve sanat eserlerinin yazılıp yayılmasının kısıtlanması ve engellenmesine ne denilir? Yani yanlış hatırlıyor olabilirim ama ben Yücel Boru diye hatırlıyorum. Yanlışsa beni düzeltir zaten. Mesaj atar şimdi. Evet. Kısıtlanması ve engellenmesi sanat eserlerinin yazılıp yayınlanmasına sansür denilir. Ömer Faruk Katı şu andan itibaren birinciliği bırakır mı? Son bir soru ee, ve arada iki soru fark var. Şimdiden tebrik ederim. Evet. Beden hareketleri, jestler, mimikler birçok unsur içerir. Beden hareketleri, jestler, mimikler, ses tonu, fiziksel görüntü ve kıyafetler sözel olmayan birçok unsuru içerir. Evet sevgili öğrenciler. Beden dili tabii ki. Evet, podyumu açıyorum. Heyecan var mı? Herkes kendisinin kaçıncı olduğunu biliyor aslında. Biz sadece malumun ilanını gerçekleştirmiş olacağız. Ömer Faruk Katı birinci oldu. İki yanlışla Ensar dört yanlışla ikinci oldu. Beren beş yanlışla üçüncü oldu. Bakınız yirmi bir soruda beş yanlış yapmak soruların gerçekten kaliteli olduğunu gösteriyor. Yani podyuma girdiği için söylüyorum. Ve birincinin de iki yanlışla birinci olması. Tebrik ederim sevgili öğrenciler. Ekranları başında bizi izleyen sayın velilerimiz, yetiştirdiğiniz güzel evlatlar için sizleri de tebrik ederim. Şimdi idaremizden ve öğretmen arkadaşlarımızdan söz hakkı almak isteyen Ayşe hocamı gördüm. Yani ben sesleri açtım diye biliyorum ama evet. Şurada bakmaya çalışıyorum kim var. Meryem hocam var. Ben sesleri açtım. Siz açabiliyorsunuz değil mi çocuklar? Açamıyor musunuz?
Açabiliriz hocam.
Açabilirsiniz. Tuncay hocam. E, Güzeltepe'den Erhan hocam var. Hocam, hocam.
Hocam buyurun.
Erhan Hoca şu an burada.
Uğur hocam buyurun.
Ee, Erhan hocama e, Erhan hocama bırakmıştım sözü. Hayri hocam teşekkür ederiz.
Hocam buyurun.
Tüm hocalarımızın eme- emeğine sağlık. Sesim geliyor değil mi?
Geliyor hocam buyurun.
Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, katılan tüm e, yarışmacı arkadaşlarımıza canı gönül teşekkür ediyorum. E, farklı bilgiler öğrendik. Aynı zamanda e, dereceye giren arkadaşları da tebrik ediyorum. E, iyi akşamlar diyorum herkese.
Tamam hocam. Hocalarım. Meryem hocam, Ayşe hocam, Uğur hocam. Buyurun Uğur hocam.
Evet, herkese hayırlı akşamlar. Güzel bir yarışma oldu. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Ee, Türkçe sorusunun on iki, on iki doğru, on iki yanlış vardı rivayet birleşik zamanda. Ee, o soruyu yanlış yapanlarla özel olarak ilgileneceğim, görüşeceğim.
Tamam hocam, çok sağ olun.
Hayırlı akşamlar.
Dedi hocam. Hocalarımızdan Ayşe hocam. Yurtlardan hocalarımız. Öğrencilerimizden söz hakkı almak isteyen var mı? Köksal hocamı görüyorum. Meryem hocam var. Öğrencilerimizden söz hakkı almak isteyenler el kaldırabilirler veya konuya Köksal hocam buyurun, Meryem hocam buyurun.
Tebrik ediyorum Ömer Faruk Katı'yı, Ensar'ı da, Beren Nehir'i de, üçünü de tebrik ediyorum. Bütün katılanlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Keyifli bir yarışmaydı. Öğlen ben de soruları çözdüm. E, güzel bir deneyim bence. E, hayırlı akşamlar diliyorum herkese.
Hocam çok sağ olun. Evet sevgili öğrenciler. Köksal hocam buyurun. Sonra da öğrencilerimize verelim söz hakkı.
Tamam, ben de herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, derece elde edenleri de tebrik ederim. İyi bir yarışma oldu. Ee, hem eğlendik hem de e, oyunsal olarak da iyi geldi bizlere.
Evet.
Ee, tebrik ediyorum tekrar. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese.
Hocam çok sağ olun. Evet sevgili öğrenciler. Siz zaten bilirsiniz uslubunuzu. Güzel güzel kendinizi ifade edersiniz. Var mı söz hakkı almak isteyen? Yoksa hemen ben birinci, ikinci ve üçüncüyü alacağım sahneye. Keşke pandemi olmasaydı da gerçekten sahneye müdür beye ve müdür yardımcısı hocalarımızı, sınıf öğretmenlerimizi de alıp onlara hediye verdirseydik. Çam sakızı çoban armağanı. Evet, Ensar, Ömer Faruk Katı ve Beren Nehir Altay mutlaka sizin düşüncelerinizi almak isteriz. Mesela nasıl başarılı oluyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz? Buyurun. Sahne sizin. Evet.
Hocam disiplinli çalışarak.
Disiplinli çalışarak. Güzel. Peki mesela e, hobilerin arasında günde üç saat, beş saat bilgisayarla oyun oynamak var mıdır?
Olmadığını biliyorum.
O kadar yok hocam. Daha çok evde aktiviteler yapıyor.
Evet. Çok güzel. Evet, güzel. Yani mesela olabilir yarım saat belki, kırk dakika belki keyif amacıyla belki oyun oynanabilir. Ama yani bazı öğrenciler, bazı kişiler bizim okulumuzda yok ama çok fazla bilgisayar oyunlarına veya dijital bu tip online oyunlara merak sarıyorlar. Zamanlarını öldürüyorlar. Maalesef Allah'ın verdiği güzel zihni e, öldürüyorlar desem tam yeri olur. Evet, Beren Nehir, konuşmak ister misin hanım kızım? Ensar, kızlarımızdan var mıdır fikrini ifade etmek isteyen? Evet, Güzeltepe Yurdu, konuşmak ister misiniz? Amine Ceren. Amine, seni görmem lazımdı ya. Hilal Berre buyur. Hanım kızım buyur Hilal Berre. Evet. Görünen o ki çok öğrencilerimiz konuşmak istemiyorlar. Olsun. Beren Nehir, seni görüyorum, buradasın. Konuşmak ister misin? Ender abi alabiliriz eğer müsaitse. Veliniz yanınızdaysa.
Ee, hocam teşekkür ederiz böyle bir şey yaptığınız için. Güzel bir yarışma oldu bence.
Seni tebrik ederim. Aferin kızım.
Hoştu.
Güzel. Bir dahaki sefere birinci olursun inşallah.
Hocam sizi hayranlıkla
Estağfurullah. Ender abi iyi akşamlar.
sizi hayranlıkla izliyoruz.
Estağfurullah. Çok sağ olun. Saygılar, hürmetler.
Sizi çok seviyoruz.
Sağ olun abi.
Tüm isabeti aslında çok seviyoruz. Öğretmenlerimizi çok seviyoruz.
Evet, çok sağ olun.
Sizin yardımlarınızla daha da başarılı olacağız inşallah.
İnşallah.
Saygılarımı sunuyorum hepinize. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar Ender abi. Hürmetler. Ee, Zeynep Aktürk. Adem Bey yanında mıdır babanız? Zeynep. Söz hakkı vermek isteriz velilerimize de. Evet, var mı? Nazlı Duru, Rıfat Bey yanında mı? Müsait mi? Başka velilerimiz de, yani ismini çekmediğim başka velilerimiz de müsaitse konuşmak isterse alabiliriz. Evet. Peki. Herkese iyi akşamlar dilerim. Öğrencilerimize başarılar dilerim. Bir dahaki yarışmalarda görüşmek üzere.